Bir de şöyle bir gündem dışı bir konuyu dile getireyim Sayın Başkanım. Rahatsız olduğumuz bir konu oldu. Bizim Fatih Mahallemiz, Karaağaç Fatih Mahallemizde şehitliklerimiz var. Şehitlerimizin orada kabirleri var. 23 Temmuz tarihinde şehit ailelerimiz, şehitlerimizin ailesinden iki tanesi bize şehitliğin etrafında işte hava koşullarına bağlı bir tahribat olduğunu söylediler. Betonları kırılmış, etrafındaki çitleri yıpranmış. Biz de gittik, yerinde gördük, tespit ettik. Bununla alakalı da çağrı merkezimize şahsen ben kendim adıma 23 Temmuz tarihinde bildirimde bulundum. Akabinde herhalde çağrı merkezimizi bir 10 kere daha filan da aramışımdır. Yani ikişer üçer günlük periyotlarla. Mezarlıklar Daire Başkanlığımıza ulaştık. Oradan bir yetkili arkadaşlarla görüştük. Bölge yetkilileriyle görüştük. 50 gün oldu Sayın Başkanım. 5 metrekare beton, 6-7 tane de çit panel. Yani burada da 50 gündür bu işin ki hassasiyetimizi söyledik. Şehitler bizim hepimizin, şehit aileleri bize emanet. Bu noktada hassasiyet gösterilmemiş olması, şunu da beyan ettim. Evet, daire başkanlığı yeni kurulduğundan bahsediyorlar. Bir organizasyon şemasında problem olabilir. Mali bilançoda problem olabilir. Bunu da yazılı olarak beyan ederseniz dedim. Çünkü sorumluluk alanı Büyükşehir'in. Çok net söyleyeyim. En basitinden söyleyeyim. Ülkü ocaklarımıza biz bu konuyu iletsek bir saat içinde orayı zaten yaparlar. Sayın İlçe Belediye Başkanımız burada. Yazılı beyanat gelsin. Başkanımız bir saat içerisinde zaten orayı yapar. Ama ben şunu istedim. Yani Büyükşehir'in sorumluluğu, Büyükşehir Belediye'mizin sorumluluk alanında bir konu bize geldi. Biz de tamamen iyi niyetle ve çözüm noktasında ve şehitlerimizin hassasiyetiyle ilettik. Hani dedim ki biz bir kere bir sorun gelmiş olsun, biz de iletelim, çözülsün de biz mahcup olalım. Hani bazen kızıyoruz, eleştiriyoruz ya. Yine mahcup olamadık. 50 gün oldu.
İnşallah olacaksınız Hakan Bey.
Daha herhangi bir çözüm olmadı. Yani ben son olarak şunu söyleyeyim başkanım. Şehitlere, şehitlerin emanetine, onların aziz hatıralarına hassasiyet gösterilmiyorsa, önem verilmiyorsa, öncelik verilmiyorsa neye öncelik verilecek?
Bu hassasiyet hepimizin hassasiyeti.